Merhabalar, çok teşekkürler davet için. Burada TEGEP çatısı altında olmak çok güzel. İlk defa da bu çatı altında konuşuyorum. Bugünkü başlığımız ölçelim ki geliştirelim. İlk önce ben şirketimi ve kendimi tanıtayım. Ee, Elemental Value olarak biz on beş senedir faaliyet gösteriyoruz. Elemental profesyonellerin içindeki lideri ortaya çıkarmaları, çıkarmaya yönelik bir koçluk ve ölçme değerlendirme e, alanında çözümler sunan bir şirket. Ee, içindeki liderden kastımız da aslında herkesin içindeki e, o en güçlü potansiyeli ortaya çıkarmak. Ee, çok köklü iş ortaklarımız var. Koaktif e, Koçluk Okulu'nun Türkiye temsilcisiyiz. E, ve ölçme değerlendirme alanında da bu konuda uzun senelere dayanan bir uzmanlığı bulunan Talacı şirketinin e, yine uzun süredir, on seneye aşkın süredir e, iş ortağıyız. Dolayısıyla ölçme değerlendirme alanında değerlendirme merkezlerinden, kişilik envanterlerine, üç yüz altmış derece geri bildirimden, liderlik iklimi araçlarına böyle pek çok aracımız, hizmetimiz var. Biraz bu deneyimin birikimiyle size anlatacağım naçizane. Ben de e, Elemental Value'nin kuruluşundan beri ölçme ve değerlendirme biriminin liderliğini yürütüyorum. E, yirmi yıl aşkın süredir de <clears throat> İ K danışmanlığı yapıyorum. Bunun çok önemli bir kısmı koçluk ve değerlendiricilikle e, ilgili geçti. Dolayısıyla bu vasıflarla size şimdi anlatacaklarımı anlatacağım. Konu başlığımız ölçelim ki geliştirelim. Konuşmadaki asıl mesajımı baştan söyleyeyim size. Eğitim önümüzdeki dönemde İ K'daki en stratejik birim olacak e, bizce ve eğitimciler olarak sizlerin de en büyük destekçisi ölçme değerlendirme araçları olacak. Dolayısıyla bizler umuyorum ki uzun süre sizlerle çalışacağız. Neden böyle diyoruz? Onu biraz anlatayım. Ee, Elemental olarak bizim her sene <clears throat> kendimizi güncel tutmak, geliştirmek için yaptığımız bir analiz var. Bu sene inşallah bunu yayınlayacağız da sonbaharda. Bize göre geleceğin yetenek trendlerinde üç kritik konu var. Birincisi, makinelerin yeni iş arkadaşlarımız olma durumu. <clears throat> Bu ne demek? Bir insan şimdi ne, ne oluyor? Ya insan kendisi bir işi yapar, e, ya bir makineye yaptırır ya da makineyle işbirliği halinde yapar. E, şimdi World Economic Forum'un Future of Jobs raporuna göre şu andaki durumumuz şu. E, gördüğünüz gibi işin neredeyse yarısını insanlar yapıyor. Makine ve insan işbirliği de e, fena değil. Sadece makinenin yaptığı iş oranı beşte birlerde kalıyor. iki bin otuzdaki e, projeksiyona bakarsak eğer eşit bir dağılıma doğru gitmiş. Yani aslında insan kendi işini yapma disiplini, yapma alışkanlığı kazandığı gibi hem makineyi iş yaptırma, onu kontrol etme hem de makineyle birlikte bir işi nasıl yapma, e, yapacağı ile ilgili ciddi bir beceri kazanması lazım. Ee, işte bakın, yani makina en azından insan kadar tek başına iş yaptığı için ciddi bir makine çıktısından sorumlu olacağız. Ee, örneğin yapay zeka ekipleri olacak ve biz bu yapay zeka ekiplerini e, liderlik etmek durumunda kalacağız. Böyle, dolayısıyla böyle liderler yetiştirmek durumunda kalacağız. Ve bakın bir de şu var. E, iş başındaki Türk ve Türk işverenler diyor ki iş başında gereken becerilerin yüzde kırk dördü değişecek. Çok büyük bir değişim yüzde kırk dört. Düşünsenize yarıya yakın. Üstelik bu dünyada yüzde otuz dokuzda bu olan. Yine aynı raporda söylenen. Dolayısıyla bu değişim Türkiye'de daha fazla olacak. Bu değişimi bize, e, bu değişim için şirketleri, bizleri kim hazırlayacak? Tabii ki sizler hazırlayacaksınız. Sizlerin eğitim programlarıyla gideceğiz. Peki, e, bu yıkıcı değişimi kimlerle yapacağız? Genç nesiller geliyor. Onlarla yapabilir miyiz? Ne yazık ki hayır. Çünkü yetenekli gençler azalıyor. Yani aslında sizlerin de ayak seslerini iyice duyduğunuz gibi. Ee, en azından ihtiyaç duyulduğu kadar olmayacak. Yine bir uluslararası rapora bakalım. UNICEF'in geçen sene yayınladığı, e, bu sene yayınladığı pardon, çocuk refahı raporuna göre dünyada çocuklarımızın becerileri ciddi olanda oranda düşüyor. Bakın akademik becerilere. Türkiye'nin e, durumuna bakalım. Türkiye'de de benzer bir durumda. Akademik becerilerde veri verilmemiş, o yüzden beyaz. Ee, ama genel olarak turuncu demek bir düşüşü gösteriyor. Ee, çok şükür ölüm oranlarımız yüks-, e, düşüyor. Ama burada, e, çok ciddi diğerlerinde çok ciddi bir gerileme var. Dolayısıyla kırk bir ülke, e, arasında yapılan, e, bu çalışmada otuz yedinciyiz. Zaten o kırk bir ülke arasında düşüş var. Biz bir de o kırk bir ülke arasında otuz yedinciyiz. Yani siz de yaşıyorsunuz mutlaka. Sanki her geçen sene yeni mezun gençlerimizin becerileri, okuması, anlaması, iş bitiriciliği düşmüyor mu? Eskisi kadar kolay olmuyor iyi bir yeni mezun bulmak diye tahmin ediyorum. Çünkü müşterilerimiz bize hep böyle söylüyor. Ee, peki Türkiye'deki kendi içgörülerimize bakalım. Bizim çünkü çok ciddi bir, bir, e, yaptığımız çalışmalar var hizmetlerimiz sırasında. Ee, evet ve Elemental Value'daki değerlendirme merkezi sonuçlarına göre de işe alım terfilerde olumlu olma oranı iki bin yirmi üçte yüzde elli dokuz iken iki bin yirmi dörtte yüzde elliye düştü. Yani yüzde dokuz çok büyük bir oran ve üstelik bu karma bir sayı, dolayısıyla her seviyeyi içeriyor. Direktör seviyesi de var, müdür sayısı seviyesi de var ama orta seviyedeki olumsuz ol, e, olumlu olma oranı daha düşük, yani daha fazla olumlu var. Dolayısıyla orta, orta seviyede çok daha fazla ihtiyacınız var. Ee, böyle düşünün.
Dolayısıyla biz artık öyle bir duruma geldik ki müşterilerimizde bu olumsuz olma oranları arttığı için işe alım, terfide insan kalmıyor elinizde, insan ellerinde insan kaynaklarının. O yüzden hep şunu söylüyoruz, artık yetenek piyasası değişiyor. İşe aldığınızda eğitimde vermelisiniz çünkü hazır aday gelmeyecek. Yani hemen yine sizin kapınızı çalmalarını söylüyoruz. Evet, bir de üçüncüsü, bu sefer iyi bir haber. Yaşam süresi artıyor. Neyse ki gençler sayı olarak, e, beceri olarak da zayıflıyor olabilir. Çünkü yaşam, e, doğum oranları da e, azalıyor. Ama neyse ki şimdiki çalışanlar önceki nesillere göre daha uzun seneler iş hayatında var olacak. Ee, mesela ben bir tane kariyere başlayacağım. Ondan sonra onunla bitirmeyeceğim ya da bir tane kariyere başlayıp sonra da emeklilikte bir şeyler yapıp bitirmeyeceğim. Artık bir tane başlayacağım, bir ikincisine geçeceğim, bir üçüncüsüne geçeceğim. Artık emeklilik kariyerim diye bir şey olacak mesela. Dolayısıyla <clears throat> dört beş tane e, bir kariyer hayatında e, dört beş tane farklı kariyer e, olacağı öngörülüyor. Bu ne demek? Ek beceriler öğrenme, upskilling dediğimiz kavram ve beceri tazeleme dediğimiz kavramların artık böyle hoş bir sada olarak değil de hayatımızdaki çok dolu dolu yaşadığımız bir gerçeklik e, olarak ortaya çıkması söz konusu. Diyebilirsiniz ki Filiz neden uğraşıyoruz? Yani gençler daha hızlı kapar bu yenilikleri. Yine de becerileri düşük olsa da biz bu yüksek becerileri buluruz. Neden elli altmış yaşındakilerle uğraşalım ki? Anlatayım. Hatırlayınız vardır. doksanların sonunda iş dünyası bilgisayar ve e-postaya geçti. O zamanlar ben de üniversitedeydim ve biz üniversitelerde bununla ilgili çok ciddi eğitimler aldık. İnanılmaz iyi kullanarak mezun olduk bunları. Şimdi yani sadece benim, ben ve benim üniversitem değil, bütün dünyadaki üniversitelerde, bütün Türkiye'deki üniversitelerde bu vardı. Ama şimdi böyle bir lüksümüz yok. İhtiyaç duyulan beceriler o kadar hızlı gelişiyor ki üniversite eğitiminin buna yakın zamanda yetişmesi çok zor görünüyor. Ee, bu yapay zeka ile, makineyle birlikte öğrenme biliyorsunuz çok ciddi yatırımlar da gerektiriyor. Çok ciddi bir dönüşüm gerektiriyor. Şimdi üniversiteler böyle hop diye değişecek kurumlar değil. Dolayısıyla evet, elli altmış yaşında diye çalışanları emekli etmeyeceğiz. Ve bir de bu yaşlardayım artık emekli olmam gerekiyor diyen çalışanlarımız da izin vermeyeceğiz belki. Hadi ben senin kariyerine geçiş yaptırabilirim. Yine becerileri öğrete-, öğretebilirim dememiz lazım. Yoksa çalışacak insan olmayacak ve yine sizin kapınızı çalacağız. Ee, e, yani bunların hepsi bize şunu e, gösteriyor diye düşünüyoruz. Bilmem siz ne dersiniz. Doğru işe doğru insan deriz her zaman.
Bu doğru insanı alıp yerine doğru potansiyel diyeceğiz artık gibi geliyor. Çünkü görüyorsunuz artık ihtiyaç duyduğunuz her şeyi bilen adaylar yok. Aynısını tıpkısından yapsın da ben de onu işe alayım dediğimiz bir durum yok. Sırf yeni mezunlar için düşünmeyin bunu, her seviye için. Ee, belki de rektör seviyesi için de. Yani biraz daha cesur adımlar atması gerekiyor İ K'nın. Ee, o yüzden de işe alım ve terfiyi eğitimsiz düşünemeyeceğiz. İş için potansiyeli uygun mu, öğrenebiliyor mu bir kere çok temel bir baktığımız e, ölçüm kriteri bu olacak. İstediğim türde becerilerini geliştireceğini düşünüyorsam, yani ölçümleyebildiysem, buna eminsem işe, işe alacağım artık. Ve üzerine çok iyi yetiştirme, öğretme sistemleri kuracağım. İşe alım eğitimsiz olmayacak. O yüzden eğitim profesyonelleri yakın gelecekte İ K'nın en stratejik konusu olacak diye düşünüyoruz. Ee, ve stratejik bir üstünlük içinde gerçekten ölçümleme ve rakamlar sizler için e, önemli olacaktır. Ve bizler de sizlerin yanında olacağız tabii ki. Ee, evet, ölçme değerlendirme sonuçlarını kullanarak tasarlanacak e, çünkü bunlar. Ben öncesinde neyi ölçeceğim, sonrasında neyi ölçeceğim, belki eğitim programı sırasında neyi ölçeceğim gibi. Şimdi bana şunu söyleyebilirsiniz yine Filiz, çok iyi eğitimlerimiz var. Yani neden ölçüyoruz? Neden? Koçluk aldırıyoruz, mentorluk programlarımız var. Ee, her şeyi yapıyoruz ama neden ölçüyoruz? Bakın, yönetici koçluğu iki bin sekizde ben koçluğa ilk başladığımda on on iki seanstı. Biz böyle öğrenmiştik. Hatta on bile değil, yani on iki seanstı. on seans olduğunda bile şaşırmıştım ben birkaç sene sonra. Şimdi beş altı seans oldu. Ve siz bize diyorsunuz ki üç dört seans olmaz mı? Peki. Takım koçluğu. Takım koçluğu iki günlüktü her zaman. Şimdi bir gün, hatta yarım gün anca. Ee, ama siz bize diyorsunuz ki bir iki saat olmaz mı? Sonra eğitimler. Bir kere iki günlük eğitim kalmadı biliyorsunuz. Bir güne düştü. Yani yarısına. Buna rağmen iş dünyasının geldiği yer sizleri o kadar zorluyor ki bizim kapımızı çalıp ya iki üç saatte anlatamaz mısınız diyorsunuz. Tabii ki anlatırız. Tabii ki yani biz de alanımızda daha uzmanlaştıkça, birçok şeyler belirledikçe, eğitimci şapkamla söylüyorum, koç ve eğitimci şapkamla tabii ki yaparız. Ama bunun için iki konu çok kritik. Madem kısaltılacak, doğru başlıkların eğitim programına alınması lazım. Ee, ve bunlarla ilgili etkili hedef konması gerekiyor. Yani ben tam olarak bu katılımcıların bunları öğrenmesini istiyorum. Bu kadar net. O zaman diğerlerini e, işin içine katmayalım. Ve en az bunun kadar kritik olan bir şey de e, ne öğreneceğini bilen katılımcı olması lazım. E, evet, ben ne öğreteceğimi bilirim. Doğru konuları siz bana vermişsinizdir ama katılımcının en az benim kadar farkında, daha farkında hatta olması lazım kendi tarafıyla ilgili. Hangi hedefe koşacak?
Ee, bu eğitimi aldığında? Bu hedefe varmak işine nasıl yarayacak? Bunların hepsinin farkında olmalı ve bu motivasyonu olmalı ki o eğitimler enerjili, motive geçsinler. Ee, yani şöyle bir şey öneriyoruz biz Elemental olarak gelişim programlarında, biliyorsunuz bizim hem ölçümleme hem eğitim gelişim tarafımız olduğu için önce tabii yani çok çok değişik bir şey söylemeyeceğim. Sizlerin de bildiğiniz, ilk önce ölçüyoruz, analiz ediyoruz durumu. Hem katılımcıların durumu hem de şirketin beklenti ve ihtiyaçlarının analizi burada yalnız. Bu şekilde programın doğru konuları kapsama aldığından emin oluyoruz. İkinci olarak da organiz, katılımcıda organiza ve organizasyonda da aynı şekilde farkındalık yaratma. Buna hedef koymada diyebilirsiniz. Farkındalık yaratacak ve kendi hedefini kendi koyacak. Ardından da gelişim, gelişim için nasıl aksiyonlar alınacaksa onlar gelecek. İşte eğitim mi, ko- koçluk mu, mentorluk mu? Yani katılımcıyı bir odaklamamız lazım. Böyle koştur koştur, hadi programa gir, hadi ona gir ile artık olmuyor. Çünkü zaten her yere koşturuyoruz ve hiçbir şey aklımızda kalmıyor artık. Gelişim aksiyonlarının bilinçli e, alması gerekiyor katılımcının. Katılımcılar sonra belli bir kazanım edindikleri zaman arzu edilirse, ki aslında bu çok önemli, arzu edilirse diyorum ama son ölçümleme yapılabilir. Bununla ilgili bizden çok ciddi talepler gelmeye başladı. Ee, bu programın katılımcıyı nereden nereye taşıdığının ölçülmesi giderek önem arz etmeye başladı. Çünkü çok ciddi yatırımlar yapıyorsunuz ve aldığınız, e, yaptığınız bu yatırımın geri dönüşünü görmek önemli. O zaman hazır birlikteyken size ölçüm araçlarına dair böyle biraz bilgi vereyim. Ee, tabii ki işe alım terfinin kullandığı ölçümleme araçları ve ihtiyaçları daha farklı olacaktır. Sizinkiler farklı olacaktır. Neler var? O kadar çok şey var ki envanterler, mülakatlar, vakalar, simülasyon araçları sayabilirim. Yani gerçekten çok fazla türü, markası olan çılgın bir sektör haline geldi. Ben size ama en temelden şey yapacağım. Üç şekilde ölçme oluyor. Bir, kişinin kendisi ne diyor? E, iki, potansiyeli ne diyor? Ve üç, çevresi ne diyor? Şimdi kişi e, koyduğunuz hedefin türüne göre bunlarla ilgili karar verdiğiniz çok nokta atışı bir çözüm, e, seçim yapmış olursunuz. Kişinin kendisi ne diyor? Yani potansiyeli ne diyor? Eğitimciler olarak sizlerin en fazla kullanacağı, en hem e, maliyet olarak hem de yapılış kolaylığı olarak en size fayda sağlayan araçlar bunlar aslında. Kişilik envanterleri, duygusal zeka envanterleri, hatta bazen zaman zaman genel yetenek testleri bile olabilir. Çünkü kişinin kendi içindeki potansiyeli anlamamızla ilgilidir bunlar. Ee, Yani kişi diyor ki, kişinin kendisi kendisini en iyi anlar. Kişi diyor ki e, koçluk sürecini başlarken bu şekilde kapsamlı bir eğitim programına başlarken bunu yapalım. Bakalım kişideki bu beceriyi öğrenebilmeyle ilgili potansiyel ne, motivasyon ne, bakış açısı ne? Sonra yaptıkları ne diyor, becerileri ne diyor? Bunlar özellikle e, eğitim programını sonrası e, sizin için daha elverişli olabilir. Burada neler var? E, diyoruz ki kendisiyle ilgili ne dediğini anladık ama davranışları ne diyor? Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz diyoruz ya. O zaman değerlendirme merkezi, yani bir simülasyon ortamına sokalım kişiyi ve orada o beceriyi, o davranışı gösteriyor mu göstermiyor mu bakalım. Tamam, çok güzel. Değerlendirme merkezleri sadece uzun çalışmalar oluyor ve genelde ölçümleme programlarının öncesinde sonrasında biraz zor oluyor. O yüzden e, durumsal yargı testleri gibi daha vakaların testleştirilmiş halleri, belki yapılandırılmış mülakatlar hedefin türüne göre değişir. Ama bir taraftan da e, farklı farklı geliştirmelerimiz var bizim. Dolayısıyla o davranışı nasıl gösterdiğine dair danışmanlığı yüz yüze olduğu gibi işte online olabilir ama aynı zamanda yapay zeka destekli ya da danışmansız diyebileceğimiz, yani hibrit, danışman daha sonrasında model raporluyor ama kişi danışmanlığı görmediği için çok daha uygun fiyatlı, lojistik olarak çok daha kolay uygulamalı veya danışmansız daha otomatik raporlama, durumsal yargı testlerini de içeren paketler olabilir. Dolayısıyla e, farklı ihtiyaçlara göre çok değişik çözümler olabilir. E, ölçme araçlarında mutlaka size uygun bir çözüm vardır. Onu söyleyebilirim. Ve burada bir de çevresi ne diyor? Varsa eğer, özellikle liderlik etkisi yaratma ile ilgili liderlik iklimi ya da üç yüz altmış derece geri bildirim verebileceğimiz araçlar var. Böyle. Ee, şimdi e, bir taraftan da zamanımıza bakıyorum, birazcık e, azalıyor zamanımız. E, ben şöyle çok kısaca bizde neler var, şirket olarak size nasıl destek verebiliriz, onlara bir e, göstermek istiyorum. Bir kere online ürünler diye şey yapayım, bir özetleyeyim. Biz her seviyenin ihtiyaçlarına göre farklı çözümler kullanılmasını önemsiyoruz. E, iş ortamı stratejisi de bu anlamda çok güçlü. Bizim de yaptığımız geliştirmeler var. E, gördüğünüz gibi farklı e, her bir seviye için konular var bu şekilde. E, çevreyle ilgili de e, yani C seviye özel çözümler de var. Orta seviye ve uzman seviyede farklı çözümlerimiz var. Hizmetlere geldiğimizde de E, değerlendirme merkezinde tabii ki işe alım terfi için çözümlerimiz var. Ama aynı zamanda gelişim merkezlerinde, yani e, gelişim merkezi dediğimiz e, iki konuda oluyor. Bir şirketin ciddi transformasyon geçirmesi söz konusu e, olabiliyor. Veya e, yedekleme programları, yetenek hazırlama programları, orada bir de, orada da bir değişim söz konusu. Bu tarz gelişim merkezleri sizlere çok daha tabii ki hitap eder. Ee, bir de aynı zamanda çevik organizasyon değerlendirme merkezlerimiz var. Çevik organizasyona bir değişim varsa buna özel çözümler veya zaten çevik organizasyon içindeki e, farklı ihtiyaçlar varsa buna özel çözümlerimiz var. E, yani burada e, ihtiyaca özel tasarım, şirketin ihtiyaçlarına özel tasarım bizde çok öne çıkan bir kapsam e, ve bakış açısıdır. Bir de, de bu soru bizi şu şöyle bir soruya getiriyor. Bütün bu toparladıklarımız. Peki biz bu ölçme değerlendirme araçları ve şirketler arasında nasıl bir seçim yapalım? Kendi bakış açımızı anlatalım. Bunun üzerine hep kendimizi güçlendirip geliştirmeye çalışıyoruz. Bir kere danışmanın içinde olan e, hizmetler için bakarsak şu önemlidir. Bilgi ve deneyim de küresel hem de yerel bilginin olması. Yenilikçilik önemlidir. Şirketin trendlerin farkında olması ve bunları, bunlarla uyumlaşma becerisi. Yani bir danışman şirketle bir toplantıya oturduğunuzda siz yeni bilgiler, yeni yeni bakış açısıyla çıkabilmelisiniz. Ee, bunu da sağlamanın en önemli kısmı sürekli gelişimdir. Aslında o kırmızıyla yazdım sürekli gelişimi çünkü özellikle o kısım ayırt edici etki yaratıyor. Sürekli gelişim için hem şirket kendine, organizasyon olarak hem danışmanlarına artı diğer çalışanlarına neler yapıyor, nasıl bir bakış açısıyla bakıyor ki kendinde uygulasın ki size onun danışmanlığını versin. Online araçlar ve vakalar e, konusunda neler önemli? Hep bize sorulur. Güvenirlik, geçerlilik kesinlikle çok çok önemli. E, kültürel uyum ve seviyeye uyum kesinlikle çok önemli. Bunlar daha ama hijyen faktörler aslında. E, güvenirlik, geçerlilik işte yüzde yetmiş ve üzerinde uyumluluk aranır. Bizim araçlarımızda genel olarak yüzde seksen, seksen iki, yüzde doksan beş arasında bir e, uyum vardır ve sektördeki e, saygıdeğer birçok e, meslektaşımız da bu şekilde araçlar e, sağlıyorlar zaten. Ama da bizim en böyle fark yarattığını düşündüğümüz şey güncellik. Yani aracın e, norm olarak güncellenmesi, ölçümlediği kriterlerin güncellenmesi, bakın çok kolay bir konu değildir ölçümlenen kriterlerin güncellenmesi. Mesela bizim kullandığımız P A P I dört tane değişim geçirdi bu konuda. E, vakalarımız bizim sürekli e, güncellenir. Yani senelerce aynı vakaların kullanın, kullanıldığı bir dünyamız yok artık. Dolayısıyla e, Bu özellikle kırmızıyla yazdığım iki konuya dikkat etmenizi biz naçizane öneriyoruz kendimizce. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Umuyorum tanışmak dileğiyle hepinizle.